Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın otuz Eylül Pazartesi günü kamuoyuna açıklayacağı demokratikleşme paketiyle tam anlamıyla bir zihniyet devrimi yaşanacak. AK Parti kurmaylarından edinilen bilgilere göre bugüne kadar Türkiye'de en büyük tartışma konusu olan ve harf kanunu gereği kullanımı yasaklanan X, Q ve W harflerinin önündeki engel bu paketle kalkacak. AK Parti yöneticileri Kürtçe'de X, Q ve W harfleri yer alıyor ama kanunen yasak olduğu için ne yapılacağı bilinmiyor. Aynı şekilde özel okullarda ana dilde eğitim verilmesi düşünülüyor. Yine karşımıza harf kanunu çıkıyor. Bir başka sıkıntı da il, ilçe ve köylerin eski adlarına kavuşması durumunda ortaya çıkıyor. Bu yerlerin Kürtçe isimlerine geri dönülmesi durumunda resmi yazışmalarda X, Q ve W harflerinin kullanılması gerekecek. Bütün bunların dikkate alınması lazım. Yasağı kaldırmazsak elimiz kolumuz bağlı kalırız değerlendirmesini yaptı.